<laughs> evet. Yeniden merhabalar. Gökmen abi hoş geldin. Kendimi Big Olay yayıncısı gibi hissediyorum. <laughs> yani kötü. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? <Gülüyor> <Gülüyor> ne oldu? He. Göz kavaştırıyorsun. <laughs> Gözler çok bakma ka Çok bakma kafa yapar. Gözler kalbin aynasıdır. Biraz susalım. <laughs> of. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun lan kahpe? Kaşlarımı aldırdım nasıl olmuş? Oğlum bir şey mi? Bak gerçekten onu fark ettiğim <laughs> belki de ay yüzlü olmuşsun Hadi <laughs> <laughs> tabii. Reflektör gibisin ama ne sekiyor suratından. Nur nur nur. Bunlar mı fark eder lan? Bir yaklaştır bakayım. Var o, tabii yanıyor şu an. İpo gerçekten artık biz bir kendimize bakıyor muyuz? Ne yapıyoruz ya? Vallahi biliyorum. Sen bize baba diyor, biz de kaşımızı aldırıyoruz. <laughs> Anlamadım. Anladım. Çıkmaz çıkmaz inşallah. Ne Anladım. yapıyorsun? İyi sağ ol senden ne haber? İyi ee, ne yapalım oturuyorum <laughs> evde. İyi süper. Kendime. Biraz, biraz sana şey ya gömleğini. <laughs> Kaşımı aldırdım normal bunlar. Sen donuyor musun ne oluyor? Duruyor musun donuyor musun? Duruyorum oğlum. Sürekli seninle konuşacak halim yok. Arada bir yorum okuyorum. Yavşak. Sana ne? Ha, i̇nsanlar ne yazıyor? Artık her şeyimize karışır oldun ya. Ne bu? <laughs> yok. Bir şeyden değil ya. Sorayım ben... dedim öyle. Evet arkadaşlar. Soru cevap yapmak için ar ar aradım. Aradım yalnız. Abi kedine benzemişsin. Yani ben her sakalımı aldığımda siz bu şekilde şakalar yapacaksanız bu artık bundan sonra saçma sapan mavi tikli hesapları da engelliyorum arkadaşlar. O olmadığını bildiğim geri zekalı saçma sapan hepsini engelliyorum. Ya tişörtümü sana yollarım tabii ama o hediye ya. Evet. Burak gün göre Güngör'ün gün görün videosu hakkında ne düşünüyorsun? Okay. Sporu bıraktım evet. Yeniden başlayacağım. Abi gözlüklerin kaç numara? Eee miyop astigmatım var. 1.75'e 2 falan olması lazım. Sağ sol fark ediyor. Sakalını niye kestin? Ya bir şey diyeceğim. Çok da canlı yayın açasım yokmuş. Hiçbir şey konuşasım yok. Sadece yorum okumaya gelmiş gibi hissediyorum. Sivas'a hafta sonu geliyorum. Yani cumartesi Sivas'tayım inşallah. Ama yani Sivas'ın içinden bile geçmeyeceğim. Almaya gelecek misin koronadan sonra? Maalesef. Köye ne zaman gideceksin? Cumartesi. Cumartesi köyde olur muhtemelen. Sivas'ın gerçekten içinden bile geçmeyeceğim ama. Bayağı Malatya'dan falan gireceğim Sivas'a, direkt köye gideceğim. Bir de annemlerin köyüne gideceğim. Sonra geri döneceğim. Tarzını neden değiştirme kararı aldım Çünkü düşünecek çok fazla vaktim oldu karantinada ee, ve çok fazla peşkeş çok pejmurda takıldığımı düşünüyorum. O süreçte de çok saldım. Tekrardan kendi tekrardan kendime bakma kararı aldım. Annem de Sivaslı. Yok ya Karsan. <laughs> Yeni şarkı ne zaman? Cuma akşam bir tane şarkı yayınlayacağız. Dinlemek isterseniz diye House'un kanalında yayınlayacağım bir tane. Zimba da mı Sivas'ta? Zimba burada kalacak muhtemelen çünkü onu götürmeye biraz çekiniyorum. YouTube'da ne zaman aktif olacağım? Ya şu anda e, biliyorsunuz bir ofisimiz var ve o ofisi e, Haziran'ın sonunda tamamlamış bulunacağız tam anlamıyla inşallah. O zaman çok eğlenceli videolar falan çekmek istiyorum. Zaten çok da artık içimden şarkı yapmak falan gelmiyor. Zorunda gibi hissettiğim hiçbir şeyi çok yapmak istemiyorum açıkçası. Yani artık daha çok keyif aldığım şeyler içerisinde bulunmak istiyorum. Çünkü daha önce de bahsettim. Gerçekten zor. Yani herkesin beni arayası tuttu ya. Bırakın. Canlı yayındayım ya. Herkesin beni arayası tuttu. <laughs> rap yapsana. Belki rap yaparım. Bilmiyorum. <laughs> yani zorunda gibi hissettiğim zaman çok içime zimmiyor o işler benim ve bu sonuçların hepsi biraz zorundaymış gibi hissettiğim için yapıldı. O yüzden e, biraz salmak istiyorum yani bu muhabbetleri. Belki film çekerim. Çok film çekmek istiyorum. Gerçekten böyle hikayesi olan gerçekçi bir şeyler koymak istiyorum ortaya. Eğer sinemacı diye yaftalanmayacaksam yapmak istiyorum yani. Farklı şeyler yapmak istiyorum ya. Çok farklı değil gerçi film yapmak artık memlekette ama. Abi karantinada kilo aldım mı? Evet. 4 kilo aldım. Alp hoş geldin kanka. Birlikte yapacağız bro. Kanka inşallah ya. <laughs> Sevinirim yani. En azından yapmasak da süreçte olmanı isterim yani. Boş filmde oynama. Ya boş film ya kime göre neye göre boş film yani benim hikayem sana hizmet etmediği zaman onu da boş yeniletirmen çok mümkün bir şey yani. Yapacağız net. İki taraflı oynuyorsun kanka. Çift rol becerebilir misin? Becerebilirim. Canlıya birini alalım. Yusuf Bey merhaba. Broski, Broski. Bro ne haber? Ne yapıyorsun? Bro senden ne haber bro? Bak iki tane şef var burada şu anda aşçı. Evet. Bir yemek yaptılar. Senin evine de çok yakınız. Ben olsam gelirdim. Yani annemlerde olmasaydım belki gelebilirdim. Ha, Zekeriya biz. Evet. Zekeriya Köy bana çok yakın sayılmaz bu arada Alp. Teklifin Kanka. için Teklifin için sağ ol. Bayağı iki tane çok <laughs> var. Çok harika yemekler falan filan dedin. Bir yedik. Bu kadar hevesim kursağımda kalabilirdi. Çok teşekkür ederim. <laughs> bir şey ya, söyleyeceğim. peki bir film yapıyor ve yaptığımız filmde Tabii de... ki yapıyoruz. Kesinlikle süreçte oluyor musun? Kesinlikle dedim ama yani. Kesinlikle oluyoruz. Biliyorsun Cenk'in de haberi var. Tuna'nın evet. da haberi var. Evet. Onun haberin yok. Biz hayvan gibi konuşuyoruz. abi mi? Aynen öyle. E siz filmi çektiniz bile o zaman yani. Biz filmi çektik kanka bak. Oyuncular falan burada hazır. <laughs> her, her, her çok selamlar. Baş üstüne bro. Vallahi Aa, Yusuf şey yapmak istemezdim. Ee, bu yemekleri kaçırmanı istemezdim. Gerçekten iki tane bildiğin şef var bro. Filmi filmi çekeriz zaten. O işler kolay. Ama isterdik Ha? Ha? Önce bir yemeği yediyorsun. Film çekmek kolay diyorsun. Kanka yani filmi zaten yapıyoruz. Nasıl olduğunu da biliyorsun. O evet. yüzden sana da yarışır, bize de yarışır. Güzel bir şeyler yapacağız evet. inşallah. İnşallah. Seni çok seviyorum. Gerçekten ben... çok çok vaktini almayayım. Çok öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Herkese çok selam söyle. Bay bay. Bayıldım seni burada. Allahım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür abi. Teşekkür <laughs> <laughs>